Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ertuğrul. Beni biliyorsunuz zaten. İlk defa görenler için de güzel bir video olacak. Bugün sizlere Minecraft Bedrock Edition'ın bilgisayara nasıl ücretsiz indirileceği hakkında bilgi vereceğim. İlk öncelikle Minecraft Bedrock'ın kaç TL olduğuna bir göz atalım arkadaşlar. Bedrock ortalama arkadaşlar 1200'dü sanırsam. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. 1200 TL, evet. Bedrock'la Java'yı yani 1200 lirayı ikiye bölersek 600 lira bir tane oyun. 600 liraya geliyor. Ancak biz 600 lira yerine ücretsiz bir şekilde indireceğiz. Videonun açıklamasında bırakacağım linke giriyorsunuz arkadaşlar. Tabi bu yapacağımız her şeyden önce Microsoft Store'dan Minecraft for Windows olan Minecraft'ı indirmeniz gerekiyor. Onu indirdikten sonra açıklamadaki linke girin. Daha sonra burada M Centers 5 diye bir şey gözüküyor. M Centers 5 diye. Bunu download diyorsunuz, indiriyorsunuz arkadaşlar. İndikten sonra masa üstünüze M Centers 5 diye gelecek. Şu simgenin aynısı olacak. Ben Minecraft Crack diye adlandırdım. Bu dosyaya gireceksiniz arkadaşlar. Böyle bir şey açılacak. Tabi arkada Minecraft'ı da indirdiğiniz için ben de Minecraft yüklü, hatta şöyle bir gösterebilirim. Minecraft şurada arkadaşlar. En başta. Bu uygulamaya girdikten sonra Inject tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyoruz. Inject tuşuna bastıktan sonra bir süre bekleyeceğiz. Ondan sonra evet, injectledi. Normalde otomatik olarak Minecraft'ta açılıyor. Ancak ben bugün çok girdiğim için kendim açıyorum. Gözünüzün önünde Minecraft'ı açıyorum. Mojang Studios yazısı çıktı. Minecraft'ımız açılıyor. Evet. Gördüğünüz gibi oyunun kilidini aç yazısının olmadığını da göreceksiniz. Yani tamamen full sürüm olmuş olacak. Gördüğünüz gibi %81'e geldi, açılıyor. Evet. Kaynak paketleri yükleniyor yazısı çıktı. Şu anda kaynak paketlerini yüklüyor. Bu arada oyunda online oynayabiliyorsunuz. Ve oyun tamamen orijinal sürüm oluyor. Oyunu ilk yüklediğinizde eğer Xbox hesabınıza giriş yapamazsanız onu da Xbox'ın uygulamasından yapabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim tabii ki. Kaynak paketleri yükleniyor yazısı çıktı.
Bu işlem şimdi bitecek. Biraz beklemek zorundayız. O sırada da anlatayım. Bu uygulamada virüs olduğunu iddia eden arkadaşlar var. Virüs totalden taratıp içinde trojan olduğunu iddia ediyorlar. Ancak ben bir sorun yaşamadım. Ki evet açıldı. Siz de yaşamazsınız diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar genelde bu tarz crack uygulamaları virüs olarak belli oluyor. Ancak ben şahsen indirdim. Size de kanıtlamış oldum. Realms gibi sunucular. Bakın sunucular var. The Hive, Galaxite, CubeCraft, Mineville, Lifeboat gibi sunuculara girebilirsiniz ve ayrıca arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Şimdi sizlere bu uygulamayı olayını anlatacağım. Neden buna virüs diyorlar? Çünkü arkadaşlar bu bir crack uygulamasıdır. Crack uygulaması olduğundan dolayı bunu virüs olarak söyleyen kişiler var. Bu uygulamayı virüs total yerine antivirüs uygulamalarında taratmalarını tercih etmeleri gerektiğini söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar online nasıl açılır? Xbox, pardon yanlış uygulamaya girdim. İlk öncelikle Microsoft Store'dan Xbox'ınızın olması lazım, indirmeniz lazım. Zaten vardır. Xbox'ı açıyoruz. Xbox açılıyor. Sizin tabi hesabınıza giriş yapmanız gerekecek. Benim giriş yaptığım için giriş yapmam gerektirecek bir sebep yok. Xbox başlatılıyor. Başlatıldıktan sonra bu ayarın nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Evet, açılıyor Xbox. Bu arada oyunun ilk açtığınız zaman online'ın açılmamasının sebebi crack uygulaması olduğundan dolayı ve yani Microsoft'tan full orijinal yapılmış bu uygulama olmadığı bu sebep. Şimdi girdik arkadaşlar. Şuradaki hesabınızı gireceksiniz arkadaşlar. Bastınız ya. Bastınız. Buraya abi Xbox Insider programı var. Girin arkadaşlar buna.
Sonra bu açılıyor. Eğer sizde bu yoksa Xbox Insider Hub'ın nasıl indirildiğini yazın arkadaşlar. Bu uygulamayı aktifleştiriyorsunuz ve online'ınız açılmış oluyor. Bu kadar. Artık istediğiniz gibi Minecraft'ı online oynayabilirsiniz. İstediğiniz gibi Minecraft'ta takılabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer herhangi bir şey yapamazsanız Minecraft'tan size yardım ederim ayrı bir video yaparak. İyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.